Merhaba bilim hayranları. starbasekozan bilim haberlerine hoş geldiniz. Bilim insanları iki yeni başıboş gezegen daha buldular. Serseri gezegenler oluştuğu güneş sisteminden kopup uzayda kaybolmuş olan soğuk ve yalnız dünyalardır. Astrofizikçiler dünyadaki teleskopların geçmiş verilerine baktılar. Özellikle de dünya ile uzayda baktığımız bölge arasına giren galaksilerin güçlü yer çekiminin arkadan gelen ışığı bükerek mercek gibi dünyaya odaklayıp normalde göremeyeceğimiz kadar uzak ve soluk cisimleri görmemizi sağlayan yer çekimi merceği verilerine baktılar. Böylece iki yeni serseri gezegen daha buldular. Zaten otuz kadar vardı. Bunlarla otuz üç oldu. Aslında uzaydaki başıboş gezegen sayısı yıldızların çevresine dönen gezegenlerden fazla olabilir. Neden derseniz blogdaki Jüpiter ve uydumuz Ay nasıl oluştu yazısında anlattım. Ama özetle bugün Güneş sisteminde sekiz gezegen var. Oysa ilk başta yirmi kadar gezegen oluşmuş olmalı. Bunların bir kısmı da uzaya savrulmuş olmalı. Peki serseri gezegenlerde hayat var mı? Onu da blogda yazdım. Ama yer altında jeotermal kaynaklarla sıcak suyla filan ısınan çatlaklarda bakteri düzeyinde yaşam olabilir. Serseri gezegenlerin yüzeyi ise uzay kadar soğuktur. Yani yaklaşık eksi iki yüz yirmi eksi iki yüz yetmiş santigrat. Hatta Jüpiter gibi seksen uydulu bir serseri gezegen düşünün. Mesela güneşle kavga edip başını alıp gitmiş olsun. Bu tür gaz devleri büyük miktarda ısı üretir. Hatta güçlü yer çekimi ve gelgit etkisiyle kendi uydularının çekirdeğini de içten içe ısıtabilir. Tıpkı Avrupa'nın buzaltı okyanuslarının sıcaklık ve kimyasal bileşim açısından hayata uygun olması gibi serseri gaz devlerinin uydularının birkaçı da hayata elverişli olabilir. Tabii karanlık serseri gezegenleri bulmak da kolay değil. Ama James Webb gibi güçlü kızılötesi teleskoplar bir yıldız gerektiren diğer gezegen avlama tekniklerine gerek kalmadan bu gezegenleri bulabilir. Tabii tesadüfen. Yoksa nereden bileceksiniz hangi gezegen nerede gezer? Uzayda hayat bulma olasılığını artıran bir durum galiba. Her durumda yakın yıldızlara araştırma sondası göndereceksek bu yıldızlar arası sondalar yakındaki serseri gezegenlere uğrayıp ikmal yapabilir. Sonuçta bunların atmosferinden yakıt üretmek ve bunlardan tamir ya da yeni sonda üretim amacıyla maden çıkarmak mümkün. Özellikle de serseri gezegenlerin uyduları varsa onlara inmek kalkmak daha kolay. Neyse, yeni serseri gezegenlerimiz uğurlu olsun. Yarın yeni bölümde görüşmek üzere, bilimle ve sağlıcakla kalın.